Bismillahirrahmanirrahim. Başımız daraldığında, bunaldığımızda, sıkıntıya düştüğümüzde veyahut bir takım istek ve arzularımız vuku bulduğunda bütün bunları arz edebileceğimiz, müracaat edebileceğimiz, her daim kapısını açık bulduğumuz sevgili Allah'ımızdır. Rabbimizle iletişime geçebilmemiz için yegane ve en önemli vasıta ve araçtır dua. Ancak her şeyin kendine özgü bir takım şartları ve hususiyetleri olduğu gibi duanın da kabulü için kendine özgü bir takım şart ve özellikleri vardır. Dua öncesi, dua esnası ve dua sonrası. Dua öncesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da anlatımıyla bir adamdan bahsederken Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua eder. Met'amuhu haramun, meşrabuhu haramun, melbesuhu haramun ve guzziye bil haram fe enna yüstecabu leh. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, velhasıl haramla beslenmiş. Duası nasıl kabul edilsin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öyleyse dualarımızın kabul edilmesinin öncül ve en önemli şartlarından birisi midemize giren lokmalardır. Ağzımızdan içeriye giren haram olduğu müddetçe ağzımızdan çıkan duaların da kabul edilmesini beklemek beyhude bir çabadan ibaret olacaktır. Yani Rabbimiz nefesimizin helal olmasını bizden bekliyor dualarımıza icabet etmesi için. Öyleyse dua yapmadan önce yediğimize, içtiğimize, giydiğimize velhasıl bütün hayatımızın helal olmasına dikkat edeceğiz. Dua esnasına gelince Rabbimizin Bakara suresi 186. ayet-i kerimesinde ifade buyurduğu hususiyetle özellikle dikkat edeceğiz. Estaizu billah ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garîb. Ey peygamberim, kullarım sana benden sorarlar. Ben onlara yakınım. Dua edenin duasına icabet ederim buyuruyor.
Dua ederken Rabbimizin bu ifadesine özellikle %100, %99 da değil, %100 inanarak, itikad ederek dua edeceğiz. Şartlarını taşıyan bir dua, Cenab-ı Hakk'ın verdiği söze dayanarak, isnat ederek diyoruz ki %100 makbuldür, icabet bulur. Bir insan dua ederken kalbinde %1 dahi olsa bir şüphe duyarak dua ederse, o duasına icabet edileceğini beklemek boşuna olacaktır. Kesin olarak Rabbine itimat ederek, güvenerek, sözüne de dayanarak duasının kabul edileceğini düşünmesi lazım. Dua sonrasına gelince, tabi biz kul olarak yaptıklarımızın karşılığını hemen görmek ister, vadeyi sevmeyiz. Acele olarak, peşin olarak isteklerimizin karşılanmasını bekleriz. Dualarımıza hemen icabet edilmesini arzu ederiz. Halbuki bu hususta da şuna özellikle dikkat etmemiz lazım. Bazen dualarımıza hemen icabet edilmesi, isteklerimizin hemen karşılanması bizim için daha hayırlı olabildiği gibi, bazen de bir sene sonra, 2 sene sonra, 5 sene sonra o isteklerimizin karşılanması bizim için daha hayırlıdır. Bu noktada bizim bilgimiz yok. Bizler tabiatımıza yerleştirilen, yaratılışımıza, fıtratımıza yerleştirilen acelecilik vasfımızın gereği olarak hemen isteklerimize cevap arıyoruz. وَكَانَ الْاِنْسَانُ عَجُولًا. İnsan acelecidir diyor Rabbimiz. Halbuki bazı şeylerin acele olması bizim için şer olabilir. Rabbimiz dualarımıza kesin olarak icabet eder, ancak bunların gerçekleştirilmesini bazen erteleyebilir. 5 sene, 10 sene sonraya bırakabilir. Bazen de ahirete bırakabilir. Bu dünyada o duamıza icabet etmemiz bizim için, etmesi bizim için daha şerli olduğu için o isteğimizi ahirete bırakabilir. O ruzu mahşerde, o mahşer meydanında en sıkıntılı olduğumuz noktada dünyadayken kabul olunmayan o dualar önümüze çıkar ve orada iyi ki dünyadayken Rabbimiz bu duamı kabul etmedi diye ifadede bulunuruz. Öyleyse bize düşen vazife her zaman kesin olarak icabet edildiğine inanarak dua edeceğiz ve o duamızda ifade ettiğimiz istek ve arzularımız veya sıkıntı ve kederlerimiz her neyse Bunlara icabet bulunması Rabbimiz tarafından ne zaman karşılık verileceğini bilmediğimiz için bütün bunların bilgisini ona havale etmeli. Bizim için ne zaman hayırlıysa o zaman da o isteklerimize cevap vermesini kendisinden talep etmeliyiz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.